Teşekkürler Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri. Bugün gündem dışı konuşmalarda yine elbette ülkemizin ve bölgemizin içinde bulunduğu ekonomik sorunlardan bahsedeceğiz. Çarşı, siyaset, ekonomi başlığımız aslında sürekli yaşananları kapsamaktadır. Geçen hafta ön plana çıkarttığımız e, satın alma gücünün korunmasına dönük bir takım hamlelerin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde e, yapılacak olmasıyla ilgili haberlerin neticesinde e, herhangi bir sonuç alınmadı. Ancak e, süreç içerisinde çalışmaların devam ettiği veya edeceği varsayımıyla e, satın alma gücünün mutlak korunma ihtiyacının e, ne kadar e, önemli olduğunu bir göstergesi de bu hafta karşımıza çıktı. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, geçen hafta e, dövizin Türk lirası ve enflasyon konusunda e, yaşananlarla birlikte çarşının ciddi anlamda negatif beklenti içerisinde olduğunu vurgulamıştık. üç aylık enflasyon verilerinde bahsetmiştik. üç aylık enflasyon verilerinin e, üzerinde bayağı seyreden e, gıda enflasyonunun yıllık bazda yüzde on bir daha fazla olduğunu belirtmiştik. Ve bunun aslında sadece Kıbrıs'ta değil, e, Türkiye içinde ve bölge ülkeleri içinde Avrupa Birliği dahil bir S O S verdiğini de buralardan söylemiştik. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, geçtiğimiz günlerde e, <clears throat> Nisan ayına ait veriler açıklandı biliyorsunuz. Ve enflasyonun dört aylık e, pozisyonu, yani Ocak, Şubat, Mart, Nisan dört aylık iki bin yirmi üç yılına ait dört aylık e, verisi netleşti. yüzde on beş nokta kırk altı. Döviz son neredeyse bir on gündür herkesin takip ettiği gibi, bunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Herkes döviz kurlarını takip ediyor. Yaşanan e, olumsuz gelişmeler karşısında e, beklentilerin negatif e, süreçte devam ettiğinin de bir göstergesi olarak maalesef e, döviz kurlarında dikkatinizi çekmiş, çekmiştir. Marjlar yüksek, yaklaşık on on iki günden beridir. Yani alım satım e, değerleri arasındaki marjlar neredeyse e, elli lira, altmış lira, seksen lira gibi, yani seksen kuruş gibi e, bir seyir içerisinde. Dolayısıyla bu marjların yüksek olması aslında piyasanın bir işareti oluyor. E, döviz kurlarının yukarı doğru yükselme seyri içerisinde olduğunu gösteriyor. Ve bu da yukarı doğru seyreden, seyredecek olan döviz kurlarının çarşı açısından ciddi anlamda bir risk taşıdığını gösteriyor değerli arkadaşlar. Bu hepimizin de gözlemlediği gibi geçen hafta da bahsetmiştik. Elbette marketlerde özellikle raflarda raf fiyatlarının da beklenmedik derecede yükseldiğini ve yükseleceğini gösteren bir unsurdur değerli arkadaşlar. Nitekim geçtiğimiz hafta yapmış olduğum konuşmada üç aylık enflasyon verisinin dördüncü ayın yani Nisan ayının sonuçlanmasıyla birlikte özellikle Nisan ayının ikinci yarısında raf fiyatlarında gözle görülür bir artışın hepimiz tarafından gözlemlendiğini, dolayısıyla Nisan ayı enflasyon verisinin beklentilerin biraz üstünde olabileceği hususunda da bir işaret vermiştim. Nitekim üç aylık enflasyon verisi yüzde onlardayken üç aylık toplamı geçtiğimiz hafta Nisan ayının da açıklanmasıyla birlikte dört aylık veri yüzde on beş nokta kırk altıya çıktı değerli arkadaşlar. Mayıs ayının, yani içinde bulunduğumuz bu ayın da muhtemelen e, raf fiyatlarının yani e, enflasyon oranının beklentilerin üstünde gerçekleşme oranının yüksek olma ihtimalini çok daha yukarılarda gösterdiğini, sinyallerin bu noktada olduğunu e, yine paylaşmak istiyorum. Dolayısıyla raf fiyatlarının durumunu da göz önünde bulundurarak tedarik zincirlerinin yaşamakta olduğu sıkıntılar, ki bunlar bir süreden beridir devam etmektedir. Sadece Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin koşullarından kaynaklanan e, bir sonuç değildir. Aynı zamanda e, dünyada yaşanan bir takım sıkıntılardan kaynaklanmaktadır. E, malların arz durumunun da bu sıkıntılardan olumsuz etkilenmesiyle birlikte değerli arkadaşlar, mal bulundurma maliyetlerinin sürekli artmakta olduğu bir dönem yaşamaktayız.
Bu çerçeveden bakıldığında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bir ada ekonomisi olarak ithalata dayanan bir ekonomi e, döngüsüyle hareket eden bir ülke olarak içinde bulunduğumuz süreç ve önümüzde yakın gelecek diye adlandıracağımız e, kısa vadeli süreçle alakalı bir takım temel tedbirleri almaz isek öngörülebilirlik dışında öngöremeyeceğimiz daha olumsuz tablolarla karşılaşmak hiçten, hiçten olacaktır değerli arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti'nde önümüzdeki hafta yapılacak olan bir seçim var. Bir süreden beridir hepimizin e, yakından takip ettiği, özellikle siyaseten sonuçlar ne olursa olsun ama ekonomiye yansımaları, olası e, yansıma tabloları açısından Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni de çok yakından ilgilendiren bu sürecin sonucunda e, kimin kazanacağından bağımsız Türk lirasının yaklaşık yüzde yirmi beş otuz civarında bir değer kaybedeceği varsayımını neredeyse bütün ekonomistlerin e, ortalama kabul ettiği bir e, süreçle karşı karşıya kalma ihtimalimizin yüksek olduğu ortada. Bunun haricinde e, olası seçim sonrasında oluşacak olan e, daha kötümser senaryolarda da karşı karşıya kalma ihtimalini göz önünde bulundurma zorunluluğu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti açısından çok önemli değerli arkadaşlar. Neden? Çünkü Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Türkiye Cumhuriyeti ile siyasi bağlarının dışında ekonomik bağları da had safhada olan bir pozisyon içermektedir. Sadece Türk lirasının kullanımına alakalı değil bu. Aynı zamanda e, bununla birlikte e, daha çok mal tedarikinin e, Türkiye üzerinden e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne sağlanıyor olması ve Türkiye Cumhuriyeti'nin e, olası yaşanması muhtemel e, daha kötü senaryolar neticesinde e, daha sorunlu bir döneme girecek olması ihtimali elbette Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni de daha olumsuz etkileme riskini e, barındırmaktadır. Dolayısıyla değerli arkadaşlar, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin önümüzdeki süreci kısa vadeli, yani yakın gelecek dediğimiz ve orta vadeli mutlaka ele alması gerektiğini daha önceki konuşmalarımızda da buralardan paylaşmıştık. Ee, örneğin enerji yol haritası, ki bunu daha önce çok detaylı bir şekilde tartıştık. Ee, ama bugünlerde biliyorsunuz e, Havaların da getirdiği bir sonuç olarak e, ne soğuk ne sıcak, dolayısıyla aşırı bir enerji tüketimi olmamasından kaynaklanan e, üretimimizin aslında yeter olmadığı fakat şu anki ihtiyacı e, karşıladığı için çok da fazla e, hep, hepimizi rahatsız etmediği bir durumdan, dönemden geçiyoruz. Ama Temmuz-Ağustos ayında neyle, karşı, neyle karşılaşacağımız e, belli değil değerli arkadaşlar. Bu yakın gelecek açısından önemli olan bir unsur. E, ekonomi yol haritası yakın gelecek ve orta vadeli gelecek içinde mutlaka ele alınması gereken bir husustur demiştik. Ve bunun içerisinde Ekonomik Sosyal Konsey'in toplanması, mutlaka paydaşların bir araya getirilmesi ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin yaşanması muhtemel negatif dönem içerisinde e, nasıl çarşıyı, e, ekonomisini ayakta tutabileceğine dair e, kendi elinde bulundurduğu araçlarla e, mücadele edebileceğini ortaya koyması gerektiğini mutlaka planlamasını e, buralardan salık vermiştik, önermiştik. Değerli arkadaşlar, Türkiye Cumhuriyeti'nde de yaşanan bu seçim sürecinde hepinizin gördüğü gibi e, siyasi tarafların ekonomistleri orta vadede özellikle, sadece yakın gelecek için demiyorum bunu, ama orta vadede özellikle Türkiye Cumhuriyeti içinde bir planlamadan bahsetmektedirler. Dolayısıyla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti açısından seçim sonrası dönemde kaçınılmaz olarak mutlaka orta vadeli bir planlama döneminin başlayacağını hepimiz bugünden öngörebiliriz değerli arkadaşlar. Bu sadece bizim istencimize, ihtiyacımıza bağlı olmayacak. Türkiye Cumhuriyeti ile yeni dönemde içine gireceğimiz e, gerek ekonomik gerekse siyasi ilişkiler çerçevesinde de önümüze çıkacak olan bir e, durum olarak durmak, e, karşımızda durmaktadır değerli arkadaşlar. Bunu bugünden sizlerle paylaşmak istiyorum. E, gerekirse şimdiden bunun önü alınsın. Haftalardır çünkü buralardan e, sürekli söylüyoruz. Enerji yol haritası, ekonomi yol haritası mutlaka belirlenmelidir Ekonomik Sosyal Konsey'in toplanmasıyla. Ve burada belirlenecek planlar çerçevesinde de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ekonomik e, yakın geleceği ve orta vadeli geleceği mutlaka e, tasarlanmalıdır. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin elinde bulunan araçlar çerçevesinde Güney Kıbrıs'ta yaşamakta olduğu ekonomik etkileşimin önemli bir unsur olduğunu daha önceki konuşmalarımızda da buralardan sizlerle paylaşmıştık.
Güney Kıbrıs'ta ekonomik etkileşimin bundan sonraki süreçte özellikle yakın gelecekte e, daha da etkili olacağı, yani nasıl ki son bir buçuk yıldır ülke ekonomisini ayakta tutan unsur olarak Güney Kıbrıs'tan gelen e, alışveriş döngüsünün e, ön planda olduğunu hepimiz görmekteyiz ve yaşamaktayız. Önümüzdeki yakın gelecek ve orta vadeli gelecekte de Güney Kıbrıs'ta ekonomik etkileşimin e, zorunlu olarak daha çok e, hissedildiği ve mutlaka her iki tarafı da birbirine itecek olan ekonomik etkileşimin e, derecesini yükseltmek adına, e, ekonomik etkileşimi, ticareti artırmak adına e, bir takım zorunlu ihtiyaçların ortaya çıkacağı aşikardır değerli arkadaşlar. Örneğin geçtiğimiz hafta Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde gerçekten takdir ettiğim bir organizasyon yapıldı ve bir bir günlük konferans dizisinde Hellim konusu ele alındı. Biliyorsunuz Hellim'in uzun bir yolculuğu oldu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde ve Yeşil Hat Tüzüğü üzerinden e, Avrupa Birliği'ne tescilden sonra ihracatı gündeme geldi. Şu an e, hem Güney Kıbrıs'ta hem Kuzey Kıbrıs'ta üreticiler e, buna hazırlık e, yapmaktadırlar. Elbette o konferans dizisinde değerli birçok akademisyen, işin içerisinde olan paydaşlar e, paylaştığı görüşlerde bizler de son durumla ilgili e, gerçekten önemli bilgiler aldık. Ve orada görüldü ki değerli arkadaşlar, süreç uzunca geçen, geçmiş süreç önümüzdeki günlerde daha da kısalarak devam edecek. Ekonomik etkileşimin de e, zorunluluk çerçevesinde e, iki tarafı e, belki sadece hellim konusunda değil ama ticaretin diğer e, unsurlarıyla birlikte e, hem Güney Kıbrıs'ta hem Kuzey Kıbrıs'ta, yani Kıbrıs Adası'nda e, ekonomik etkileşimin getireceği e, ihtiyaçlar ve zorunluluk temelinde e, daha kısa vadede daha iyi noktalara taşımak durumunda kalacaktır değerli arkadaşlar. Hellim konusu da bunlardan biri olacaktır. Ayrıntılarını daha sonraki bir e, konuşmamda sizlerle paylaşacağım. Ancak bu çerçevede bizim yapmamız gereken planlamada mutlaka Yeşil Hat Tüzüğü'nün Halihazırda kolaylaştırılabilmesi için bir takım çalışmaları ticaret odasıyla birlikte yoğunlaştırmak farz olmuştur değerli arkadaşlar. Ve aynen Hellim'in yakın gelecekteki yolculuğunda göreceğimiz gibi aslında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin hakkı olan ve Annan planıyla gündeme gelen doğrudan ticaret tüzüğünün mutlaka hayata geçmesi gerekeceği bir döneme gireceğiz değerli arkadaşlar. Bunun da hazırlıklarını şimdiden yeni baştan yapmamız gerekiyor. Yani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olarak ülke ekonomisinin yakın gelecek ve orta vadeli gelecek planlamasında doğrudan ticaret tüzüğünü de hedef alacak şekilde odaklanacağımız bir çalışma dönemine hem siyaseten hem de ekonomik açıdan girmek zorunlu olacaktır değerli arkadaşlar. Güney Kıbrıs'ta Kuzey Kıbrıs arasında yaşanmakta olan ekonomik etkileşim bizi bu noktalara sürükleyecektir. Yine geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz bankalarda hesap açma konusunda Sayın Niyazi Kızılyürek'in bir açıklaması olmuştu ve bu çerçevede Güney Kıbrıs'ta e, güneyde çalışmayanların da hesap açabilmeleri konusunda yaşanan adresleme yönteminde bir esneklik yapılarak sorunun çözüldüğü açıklaması yapılmıştı. Elbette Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Bankalar Birliği Başkanı'nın Sayın Olgun Önal'ın yapmış olduğu açıklamada bizim açımızdan önemlidir. Çünkü e, bu önemli gelişme e, ilerideki ekonomik etkileşime farklı kaynak sağlaması açısından önemli gelişme. Aynı zamanda Yeşil Hat Tüzüğü çerçevesinde ticaretin para hareketleri ve finansal sistem üzerinden sonuçlandırılamaması meselesini de önümüzdeki yakın gelecekte, orta vadeli gelecekte Güney Kıbrıs'la Kuzey Kıbrıs arasında mutlaka çözülmesi gereken sorunlar kapsamında yer alması gerekmektedir. Ve bunun yanı sıra iki e, taraf arasındaki ticaretin daha da artacağı bir hacimle e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ekonomisinin daha farklı, daha olumlu bir süreç yaşaması muhtemel olacaktır değerli arkadaşlar. Bunun yanı sıra yeni kapıların açılması da mutlaka daha önce olduğu gibi yeni dönemde de gündem olmaya devam edecektir. Bununla ilgili Cumhurbaşkanlığı'nın yapmış olduğu görüşmelerde tutanakları takip ettiğimizde son tutanaklarda örneğin e, bir e, talep var ama bir çalışma yok değerli arkadaşlar. E, tutanakların ayrıntısına girmek istemiyorum konuşmamda ama sadece şunu e, söyleyeyim. Elbette siyaseten duruş noktası e, bizi ekonomik işbirliği konusunda da istediğimiz noktaya taşımıyor. Çünkü siyaseten duruş noktası e, ayrı egemenliğin tanınması meselesi ile ilgili e, iddia devam etmekte olup bu iddiadan geri durulmadığı için de olası ekonomik işbirliğine dönük bazı adımların atılması hususunda e, reel olarak e, sıkıntı yaşanmaktadır. O yüzden değerli arkadaşlar, yakın gelecek ve orta vadeli gelecek planlamasında bu hususların da göz önünde bulundurulması gerektiğini ve Cumhurbaşkanlığı nezdinde e, yer alan iki tarafın özellikle ekonomik ilişkilerinin geliştirilmesine dönük somut adımların bu siyasi duruşların dışında ele alınması gerektiğini e, buradan sizlerle paylaşmak isterim ve e, bu süreçleri yürüten arkadaşlara bu çağrıyı buradan yapmak istiyorum. Ekonomik ilişkilerin kısa vadede iki tarafa dönük oluşturacağı zaruri ihtiyaçların giderilebilmesi için iki tarafa da fırsat verilmesi adına siyasi duruşlar devam ediyor olmasına rağmen e, ekonomik işbirliğine dönük hamlelerin reel olarak daha fazla ele alınması için e, daha esnek, daha somut adımların e, olması gerektiğini buradan sizlerle de paylaşmak isterim. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, e, sözlerime son verirken iki noktanın altını çizmek istiyorum. Bir tanesi şu: bildiğiniz gibi Güney Kıbrıs'ta geçen geçtiğimiz e, iki hafta önce sanıyorum yapılan bir açıklamada hane halkı sepeti Eylül iki bin yirmi bir Mart iki bin yirmi üç dönemi temel gıda ve tüketim ürünü fiyatlarında yüzde yirmi zamlandığını göstermektedir. Yani değerli arkadaşlar, yaklaşık yirmi aylık süreçte Güney Kıbrıs'ta yüzde yirmilik bir zamlanma söz konusu olmuş yirmi ayda. Bizde değerli arkadaşlar, elbette hane halkı sepeti diye bir çalışmamız yok. Ancak dört aylık iki bin yirmi üç enflasyon verisine baktığınızda yüzde on beş nokta kırk altı.
Evet, bu doğrudan bir kıyaslama oranı vermiyor. Ancak bu sinyaller yakın geleceğin gerçekten e, Kıbrıs Türk halkı için satın alma gücü açısından ciddi sıkıntılar yaşanacağını gösteriyor. O yüzden daha önce buralardan söylediğimiz gibi tekrarlamak istiyorum. Hayat pahalılığı uygulamasını ülkemizde altı ayda bir olan uygulamanın mutlak suretle iki ayda bire, bir yıllığına uygulanması farz olmuştur değerli arkadaşlar. Kaçınılmazdır. Çünkü dört ayda yüzde on beşi bulan oran önümüzdeki sürecin de e, negatif beklentilerini göz önünde bulundurursanız daha da e, öngörülemez durumlara bizi, yani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni götürmeyecektir diye düşünüyorum. O yüzden bunun daha fazla geciktirilmeden ele alınması şarttır değerli arkadaşlar. Bir diğer nokta da e, Cumhuriyetçi, toparlıyorum Sayın Başkan.
Toparlayalım Sayın Uluçay lütfen. Ek beş dakika daha verdim.
Bir diğer nokta da değerli arkadaşlar, Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin mütakip defalar kürsüden e, dillendirdiği Euro bazlı muhasebe sisteminin mutlaka Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yakın gelecek ve orta vadeli gelecek için e, planlama kapsamına alınması farz olmuştur değerli arkadaşlar. Bunların geciktirilmeden e, gündeme alınması ve çalışmaların yapılması ülke ekonomisinin bu yaşamakta olduğumuz sorunlu dönemde daha sorunsuz, daha rasyonel e, politikaları belirleyebilmesi açısından önemli olacaktır diye düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür eder, saygılar sunarım.